Şimdi şu soru var. Oruca nasıl niyet edilir? Arkadaşlar oruca niyet edeceğiniz zaman şöyle bir şey var. Gece sahura kalktınız. Eğer gece sahura kalktıysanız oruca niyet etmişsiniz demektir. Çünkü sahuru niçin yaparsınız? Yarın oruç tutmak niyetiyle sahur yaparsınız. Bu da mutlak bir niyet yerine geçer. Ancak şu da var. Kişinin, Hanefi mezhebinde kişinin her gün için, yani Ramazan'da her gün için niyet etmesi gerekir kalbiyle. Bunu dilinizle söylemek zorunda değilsiniz. Hanefi mezhebi için konuşuyorum. Şu an bahsettiğim her şey Hanefi mezhebi içerisinde. Diğer mezheplerinki ayrı. Bir kişi gece kalbiyle niyet ederse yarın orucunu tutmuş sayılır. Ancak kalbiyle niyet etmeyi gece unuttu. Ramazan'da ne yapacak? Öğle namazına kadar, yani yaklaşık saat 12'ye kadar vakti var. 12'ye kadar hiçbir şey yiyip içmemek şartıyla niyet getirebilir. Bu kimse tabi sadece onu değil. Ramazan orucunda zamanı belirli adak orucu, bir de nafile oruç. Bu üçüsü. Şimdi bu üçüsünde, bu üç oruçta öğlene kadar, yani saat 12'ye kadar eğer gece niyet getirmeyi unuttuysanız getirebilirsiniz. Mesela adam gece uyudu saat 12'de. Gece 12'de uyudu. Bir kalktı saat sabah 9. Tabii namaz falan kaçmış ama o ayrı mesele. Sabah saat 9. Gece niyet etmedi bu adam. Yani kalbinden niyet getirmeyi unuttu bu adam. Kalkıp niyet edebilir. Tabii öncesinde bir şey yememiş olması lazım. Kalkıp bir şey yemiş olursa oruç gitmiş oluyor zaten saat 8'de falan. Yani o gün orucu gitmiş oluyor. O gün güne gün kaza edecek onu sonra. O gün saat 9'da uyandı adam. Baktı saat 9 olmuş, güneş doğmuş filan. Kalbinden niyetini getirecek hemen. Ve normal o güne oruçlu olarak devam edecek. Bir şey yiyip içmemesi